Herkese selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben İlayda. Bugün sizlere bir video çektim. Aslında şöyle ayrı ayrı dört gün boyunca dershaneye gidip size video çekmişim ama bunları asla tamamlayamamışım yani. O yüzden şöyle bir dershanedeki dört beş günümü arka arkaya izleyeceksiniz. Bakalım dershanede neler yapabiliyorum diye. En sonunda da bugüne tekrar geleceksiniz. Bugünden devam edeceğiz. Yine dershanede bir günüm olacak. Dershane şimdi siz ilk günle başlayın. Ben en son güne uçuyorum. Siz de ilk günden devam edin. Ops. Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir ders çalışma günlüğü çekiyorum. Sanırım serinin on birinci Y K S çalışma günündeyiz şu anda. Saatlerimiz yine on buçuğa falan geliyor. Şöyle göstereyim. Hazırlandım, yine dershaneye gidiyorum. Kahvaltımı falan yaptım hızlı bir şekilde. Ondan sonra yanıma alacaklarımı, işte öğle yemeğimi falan hazırladım. on buçuk oldu. Şimdi çıkacağız. Bugün ama diğer videoda izlediğiniz gibi dersimin olmadığı bir gün değil. Saat beş yirmide dersim başlayacak. Sanırım üç dersim var. Soru çözümüm var falan, neyse. Onları zaten orada konuşuruz. Ben de dersten önce biraz çalışmak için dershaneye gideceğim. Çünkü o günden sonra verimli geçirdiğimi fark ettim. Dershanede gerçekten güzel gidiyor zaman. Öyle şimdi hazırlandım, çıkacağım. Yanıma aldıklarımı da orada zaten böyle sürekli çözdükçe görüyorsunuz. O yüzden çok fazla göstermeyeceğim. Sadece bugünlük programımı alacağım. O videoda izlediğiniz programa bugün başlıyorum aslında, cuma günü. Ayın kaçı acaba? Eylül'deyiz de yani. Bir zahmet onu da bileyim. on yedi Eylül falan olabilir belki ya da on altı Eylül. Çok uzatmak istemiyorum. Hazırlandım, çıkacağım. Maviyi kendime yakıştıramıyorum. Mavili olduğum günler güzel olmuyorum bence. Bugün mesela güzel çünkü yeşil. Gel.
Herkese selam. Bugün böbrek satma günü. Çak.
Böbrek satma.
Şey, kitap paraları pahalı.
Ha o diyor.
Real'e geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Biraz açız.
Ne?
Nereye?
Bizim parkın oraya.
Sizin parkın oraya mı?
Hani bisiklet var ya.
Ee?
Oraya gel, annen oradan alsın.
Oldu. Ta oraya.
Abi bir dur artık ya.
Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün aslında biraz seri bir konuşma yapacağım sizlerle. Dershaneye gidiyorum anlayacağınız gibi zaten. Saatlerimiz dokuz buçuğa falan geliyor. Hemen otobüse yetişeceğim. Akşama kadar orada çalışacağız. Akşam yine dersim var. Hatta bugün iki tane de birebir dersim var. Dört tane normal dersim var ve yine birlikte çalışacağız falan filan. Çok uzatmak istemiyorum çünkü otobüse geç kalmak istemiyorum. Başka otobüs yok. O yüzden uçuyorum. O zaman otobüse, dershanede farklı yerlerde görüşürüz. Ben size sürekli durum güncellemesi yapacağım. İnşallah çok çalışabildiğimiz bir gün olur. Siz de benimle birlikte bugünü verimli geçirin. Öyle yerinizde oturup durmayın. Kalkın, çalışın. Bir şeyler yapın. En azından ders çalışmıyorsanız farklı şeyler yaparak zamanınızı verimli geçirin. Evet, kamu spotunda yaptığımıza göre gidebilirim. Teşekkürler. Bay bay. Özlersin. Bak özlersin, bak özlersin. Oh. Evet, tam şuradan bineceğim otobüse. Çok eş zamanlı harika bir yetişme oldu bu arada. Otobüste böyle bir dört dakikaya falan gelecek zaten. Beni de oraya on dakikada falan götürür, on beş dakikada, o yüzden iyi oluyor bu otobüs, hızlı bir şekilde götürüyor. Neyse şimdi geldim durağa, otobüs beklemece.
Herkese selam. Bilin bakalım bu kız yine nereye gidiyor? Doğru bildiniz, dershaneye. Bugün biraz geciktim. Ee, şimdi gideceğim ama sorun yok çünkü bugün dersim yok. Yani saat şu anda on. yirmi otuza kadar on saatlik bir vaktim var ve bu on saatte hiç dersim yok. Sadece bir birebir kimya etütüm var. Onun dışında bir dersim yok. Kendim çalışacağım full ve çok güzel olacak. Bugün biraz daha böyle bir yedi sekiz saati geçeriz diye düşünüyorum. Dün altı buçuk yedide falan olmuştu zaten de. Ara bitiyor Eylül anlamadım ama bugün yirmi dört Eylül Cuma günündeyiz. Akşam üç tane dersim var. Üçü de matematik. Biri, iki tanesi T Y T, biri A Y T. Onun dışında başka dersim yok. Bugün aynı zamanda Elif'le görüşmem var. Dershanede yapacağım görüşmeyi. Şimdi hazırlandım. Saatlerimiz dokuz buçuk falan ama burada yirmi dakika ileri. Normalde saat dokuz buçuk. İşte annem bırakacak beni. İlk bir markete falan uğrayacağız. Yanıma kahvaltılık bir ton şey alacağım. Biraz böyle hava soğudu gibi oldu ama güneş de çıkıyor. O yüzden biraz korkuyorum sivit giydiğim için. Böyle eski sivitlerimden bir tane giydim çünkü özledim artık sivit giymeyi. Altıma daha bir tane gri eşofman giydim böyle. Tatlı bir kombin oldu. O zaman alnımdakilerle hepinize iyi çalışmalar diliyoruz ve çalışmaya gidiyoruz. Siz de bizimle birlikte çalışın. Kamu spotunu bugün yapmayacağım çünkü çok vaktim yok ama çalışın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdi.
Kapandı mı telefon?
Evet.
Ben kapattım, ben aradım. Ben aradım seni.
Ha, sen mi aradın? Bir daha arasana sen beni.
<laughs> Hayır.
Bugün ben havuza gitmiştim.
Havuza mı gitmiştin?
Evet.
Şu an tatil anılarını hatırladı. Videoyu çekmeye başlıyorum.
Çek. Tuttum.
Düşmedim. <laughs>
Tuttum.
Ne?
Tuttum.
Düşmedim, sadece ayağım takıldı.
Çünkü benimdir.
Aynen, seninki daha bu değil. Sen, sen kendini mi zannettin?
Benimdir. Evet.
Hayır, seninki daha değil bu. Hello, bakın kim geldi. Yani biraz zahmet oldu ama neyse geldim artık. Şimdi size birkaç şeyden bahsedeceğim. Sonra niye bu kadar video atmıyordum bundan falan bahsedeceğim. Şimdi ben çok güzel bir kanala video çektim. Onu da zaten büyük ihtimalle bu videoyu yayınladığımda falan izlersiniz. Tonguç'un kanalına. Çok güzel bir video çektik Sinem'le birlikte. Hatta Sinem bekliyorum. Sinem'le bir FaceTime yapacağız. O da olacak videonun içinde. Şöyle ufak bir spoiler vereyim. Çok güzel bir video oldu. Ya benimle birlikte çalıştığımız bir video olacak. O yüzden kesinlikle kaçırmayın. Bakın yorumlarınızı hepinizin gerçekten tek tek bekliyorum. Çünkü oradaki desteğiniz de önemli haliyle bana. O yüzden hepinizin yorumlarını bekliyorum. Hepsini ben okuyacağım. Yani Tonguç'un kanalından cevaplayamayacağım ama kendim kanalımdan cevaplayacağım. Hepsine bakacağım. Gücümüzü bir gösterelim olur mu? Lütfen rica ediyorum bunu sizden. Neyse şimdi asıl şeye geleyim. İki haftadır video atamıyordum çünkü aslında bir haftadır bir hastalık peşindeydim, içindeydim ben. Korkulacak bir şey değil. Sadece grip oldum. Grip yani. Grip yüzünden bir haftam çöp. Çöp arkadaşlar. Yemin ediyorum çöp. Çok kötüydüm. Sürekli şey yapmaya çalıştım. İşte akşam kötü oldum ama sabaha kendimi toparlamaya çalıştım. Dershaneye girip ders çalışmaya çalıştım. Derslere giremedim. Bari dedim ders çalışayım. Onu yapamadım, bunu yapamadım. Psikolojik olarak aslında çöktüm biraz. Bu beni bayağı geri attı aslında. Neyse. Sonra dedim ki hayır böyle olmuyor. Yani düzgünce dinlenmem gerekiyor ki iyileşeyim, böyle çalışabileyim. Yoksa olmuyor. Her yerimde sivilceler çıktı zaten stresten. Sonra iki gün boyunca hiçbir evden çıkmadım. İşte ders çalışmadım, dershaneye gitmedim, hiçbir şey yapmadım. Bir konu videosu bile izlemedim baş ağrımdan. Sadece dinlendim. Gerçekten ciddi anlamda dinlendim. Şükür bunu yapmam bana faydalı oldu. Yani iki gün kaybettim ama iyileşmem için gerçekten bunu yapmam gerekiyormuş. Bu iyi geldi bana. İyileştikten sonra şimdi kendimi toparlamaya başladım. İşte iki gündür, üç gündür çalışıyorum. Yani çalışıyorum dedim de zaten az çalışıyorum. Biraz böyle e, zorlayarak çalışıyorum. Çünkü bildiğiniz hamlaşmışım ya. Bir haftada bir insan nasıl öyle olabilir? Neyse işte biraz toparlamaya çalışıyorum. Bugün de Tonguç'un kanalına bir video çekecektik Sinem'le birlikte. Onu ayarladım. İşte bir saat boyunca orada çalıştık. Buradan bir otuz kırk tane paragraf falan, ay problem çözdüm. Ee, bence çok güzel bir video oldu. Lütfen siz de oraya gelin dediğim gibi. Bir de şunu yapmak istiyorum aslında şu an burada. E, çekilişi açıklamak istiyorum. Çekilişi uzun zamandır açıklayamıyorum. Zaten çekiliş videosunu az izleyen oluyor, az katılan oluyor. Neyse öz takipçilerim kazansın. Bunlardan bahsedebilirim. Yani videoda ta Eylül'ün başındaydık. Şu an Ekim'deyiz, yedi Ekim'deyiz. O yüzden biraz üzgünüm aslında size bu kadar videoyu uzatıp e, geciktirdiğim için. Ama toparlayacağım dediğim gibi. Şimdi isterseniz çekilişi açıklayalım. Sonra biz Sinem'le zaten Tonguç'un videosuna devam edeceğiz. Ondan sonra da ne yaparım? Bugün saatlerimiz on oldu. Belki biraz daha çalışırım. Sonra da uyurum. Bu şekilde yarın da dershaneye gitmem gerekiyor. Çünkü sabah dokuzda. <sighs> Ay öyle biraz kendimi toparlayabildiğimi hissediyorum ya. Çok mutlu ediyor bu beni. O zaman şimdi hemen hadi çekilişi açıklayalım.
Bakalım kim kazandı? Ayşenur Mutlu. Instagram hesabını da yazmış. Ayşenur harikasın ya gerçekten. Ulaşmam çok rahat olacak. O yüzden çok mutluyum. Yedek talihlimiz de Nuray oldu. Instagram kullanmıyorum ama inşallah bana çıkar yazmış. Bakalım şimdi Ayşenur'a ulaşmaya çalışacağım. Eğer Ayşenur'a birkaç gün içinde ulaşamazsam Nuray'a ulaşmaya çalışacağım. Buradan hepsini çok tebrik ediyorum. Şuradaki koda bakarak siz de çekilişin doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. Bakın şuradan şöyle göstereyim. Evet, şimdi çekilişin kazananına ulaştım. Sinem'le FaceTime yaptık. Videoyu kapattık. Çok güzel bir video olacak. Çok böyle eğlenerek çektik. Sinem'le de bu arada aslında ilk defa tanışıyorum. Ama çok iyi anlaştık. Sinem'in kanalına da bakabilirsiniz bu arada. Öyle ay çok iyi anlaştık. Baya güzel bir video oldu. on numara. Her şey çok güzel gidiyor. Şükürler olsun. Videoyu da burada kapatacağım. Size yeni hafta daha güzel videolar çekeceğim. Bu video artık böyle dershanedeki birkaç günümü izlediğiniz bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. O zaman rica ediyorum. Bakın kırk bin olacağız. Çok az kaldı ve ay çok güzel bir duygu bu gerçekten, yani kırk bin. O zaman kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçücük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.